Evet arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Hazır mıyız?
Arkadaşlar, hazır mısınız?
Şimdi hayatımızın yaklaşık üçte biri uykuda geçiyor. Ben de uykudan kalktım geldim şimdi. Biyolojik fonksiyonlarımızın devamı, organların bakımı, tamiri, bedenimizin dinlenmesi ve üzerindeki yükü atması için hizmet eden son derece aktif bir süreç uyku. Biyolojik saatimiz ve uyku arasında tesis edilmiş biyoritmin işletilmesiyle sağlanan bu düzenli uyku periyotları bizlerin zinde, mutlu ve dengeli fertler olmamıza hizmet ediyorlar. Peki ya uyku bozukluğumuz varsa, ya hiç uyuyamıyorsak ya da çok uyuyorsak? Hiç bunları düşündünüz mü? Hadi birazcık buna göz atalım. Evet. 2005 yılında yapılan Milletler Arası Uyku Bozuklukları sınıflamasına göre 85 farklı uyku bozukluğu 8 ana başlık altında toplanmış. Uykuda solunum bozuklukları başlığı altında yer alan uyku apnesi sendromu var. Bu en sık görülen ve önemli bir uyku bozukluğu. Çünkü bu uyku apnesi olarak tarif edilen bu rahatsızlıkta uyku esnasında üst hava yolunun tıkanması bu solunumu 10 saniye veya biraz daha uzun sürelerde ve belli tekrarlarla engelliyor. Bu mesela horlamaya da sebep oluyor. Ya da horlama apneye sebep oluyor. Apne uyku sırasında solunumun durmasını, yani apne ataklarını ve ardından kanın oksijenden doygunluğunda düşme sonrası uyanma ve ardından solunumun düzenlenmesi gibi tanımlayabiliriz. 19. yüzyılın başında yaşayan Charles Dickens uyku apnesini en iyi tarif eden İngiliz yazar. Mesela Mr. Pickwick'in Serüvenleri adlı kitabında Uşak Joe uyku apnesi sendromunun bütün özelliklerini taşıyor. Günümüzde teşhis metotlarındaki gelişme ve çeşitlenmeler, insanların kaliteli hayat ihtiyaçlarındaki artış bu konudaki farkındalığı da beraberinde getiriyor. Evet, gündüz mesela aşırı uykulu olma hali, uykuda boğulma hissi, uyku sırasında tekrarlayan uyanmalar, yorgunluk ve konsantrasyon bozukluğu gibi belirtilerle bu sendromda oldukça sık rastlayabiliyoruz. Evet, horlama uyku esnasında sesli soluk alıp verme olarak tarif edilebiliyor. Nefes yollarında havanın rahat geçememesi veya nefesin alınıp verildiği yumuşak doku veya kasların titreşmesi neticesinde ortaya çıkan bir hastalık bu. Horlama şikayeti olan hastaların %35'inde Tıkayıcı uyku apnesine rastlanıyor ve uyku apnesi olan hastalarda da %70, %95 oranında bir horlama durumu söz konusu. Yani çevrenizde eğer horlayan biri varsa %70, %90 uyku apnesi hastalığı vardır. Apne atakları sırasında kanda artan karbondioksit miktarı beynimizin arka bölümüne yerleştirilmiş olan solunum merkezlerini uyarıyor. Şuurumuz taalluk etmeden çalıştırılan bu refleks vesilesiyle kişiyi uyandırıyor. Bu hayati bir sigorta niteliğinde. Yani sigortanın atması gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ciddi riske giden bir durum var ve sigorta atıyor, aniden uyanıyorsunuz. Hayati bir sigorta niteliğinde tekrarlayan apne atakları neticesinde hastanın uykusu sık sık bölünüyor ve geceyi yüzeysel uykuyla geçirmek durumunda kalıyor. Bu tabi gün boyunca bu sebepten dolayı da kendilerini uykulu hissediyorlar. Bu durum özellikle ağır uyku apnesi olan hastaları teşhis etmede önemli bir belirti. Bahsedilen semptomların yanı sıra unutkanlık, dikkat dağınıklığı, anksiyete, depresyon ve gastroözofagil reflü. Bahsedilen semptomların yanı sıra unutkanlık, dikkat dağınıklığı, anksiyete, depresyon gibi durumlara da rastlanabiliyor. Çocuklarda da ortaya çıkabilen bu sendrom 2-6 yaş arasında nispeten daha fazla görülüyor. Erişkinliğe doğru her 10 yılda bir sıklığı 2 kat artıyor. Evet, 60 yaşından sonra da sıklığı artsa da artık klinik bulguların da şiddeti azalmış oluyor. Erkekler yutak bölgelerinin anatomik yapıları ve havayolu morfolojileri gibi faktörlerden dolayı daha fazla risk altında maalesef. Yani erkeklerin kadınlara göre daha sık horlamasının sebebi de anatomik yapısı diyebiliriz. Dolayısıyla kadınların bizleri artık o kadar fazla suçlamamasını istiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Anatomimiz böyle. Kilo aldıkça yutak bölgesindeki duvarlarda bulunan yağ yastıkçıkları da büyüyor ve üst hava yolunda tıkanma eğilimini arttırıyor. Bu sırt üstü uyumak mesela dil kökünün üst solunum yolunu tıkamasına yol açabiliyor. Bu da uyku apnesinin şiddetini arttırabiliyor. Uyku apnesi sendromunun genetik eğilimli olduğunu düşünebiliriz. Yani babanızda, dedenizde veya geçmişte bir akrabanızda varsa sizde de olma ihtimali yüksek olabilir. Bu düşüncede akrabalar içinde bu rahatsızlığa diğer insanlara göre daha sık rastlanması trisomi 21 Marfan sendromu gibi doğumdan itibaren ortaya çıkan bazı hastalıklarda görülmesi ve Afrika kökenli Amerikalılar ile Asyalılarda sık rastlanması da etkili. Evet, uyku apnesi sendromu şiddetli olduğunda hastalığa bağlı gelişebilecek problemlerin riski de artıyor. Ölüm mesela buna dahil. Özellikle uykuda, rüya esnasında, REM döneminde meydana gelen kalpteki ritim bozuklukları Akciğer tansiyonundaki değişimler, apne sonrası oksijen seviyesindeki düşüşler, hipertansiyona bağlı gelişen kalp ve beyindeki ani hasarlar neticesinde ölüm görülebiliyor maalesef. Evet, biraz tatsız bir konu değil mi? Yapacak bir şey yok. Hastalığa bağlı olarak artan trafik ve iş kazaları da dikkate alınması gereken neticelerden biri. Çünkü gün boyu uykulu olan adamın dikkati de dağınık olur. Dikkati dağınık olan adamın iş kazasına yatkınlığı olur. Yani aslında uyku hayatımızın her alanını etkiliyor. Polisomnografi metoduyla uyku apnesi tespit edilebildiği gibi hastalığın tipi ve ciddiyeti hakkında da bir fikir edinilebilir. Şimdiye kadar uyku apnesi için kabul görmüş bir ilaç tedavisi maalesef yok. Sürekli pozitif havayolu basıncı ve cerrahi müdahale alternatif ve popüler tedaviler arasında. Tek başına kilo verme bile uyku kalitesinin düzelmesinde aslında etkili olabilir. Dolayısıyla çevrenizde horlayan ve birazcık fazla kiloları olan insanların kilo verdiğinde daha rahat uyuduğunu siz de gözlemleyebileceksiniz. Sırt üstü pozisyonda uyumanın engellenerek yan yatmanın teşvik edilmesiyle pozisyona bağımlı apne sendromlarının da düzeldiği ve oksijen seviyesinin düşmesinin engellenebileceği ifade edilir. Mesela yan yatmadan bahsedilince sizlerin de belki hatırladığı gibi sünnet-i seniyeye uygun bir alışkanlık bu sağ tarafa dönerek yatmak apneye bağlı uykudaki solunumun kesilmelerinin azalmasına yardımcı oluyor dedik ya. Efendimiz de hep sağ tarafına dönerek yatarmış, öyle değil mi? Seçkin bir tedavi yöntemi olan sürekli pozitif hava basıncı bir tür stent gibi üst hava yolu tıkanmasını engelliyor ve hava yolu açıklığı devam ettirilerek apne atakları da önlenmiş oluyor. Bu yöntemle orta ve şiddetli uyku apnesi hastalarında gün içi uykululuk hali büyük ölçüde düzenleniyor. Evet, uyku apnesi sendromuyla kardiyovasküler hastalıklar arasındaki yakın münasebet çok sayıda çalışmayla ortaya konmuş vaziyette. Hipertansif uyku hastalarında, hipertansif uyku apnesi hastalarında CPAP kullanımı hem gece hem gündüz kan basıncı değerlerini düşürmeye katkı sağlar. Hastalığa bağlı önlenebilir komplikasyonların ve semptomların kontrol edilebilmesi hayat kalitesini önemli ölçüde arttırabiliyor arkadaşlar. Yani kısacası uyku ihtiyacı ve o uykunun kıvamı kişiden kişiye göre değişir. İnsanlar sadece gece uyumazlar. Uyumamalıdırlar da. Uyumamalıdırlar. <laughs> İnsanlar sadece gece uyumazlar arkadaşlar. Ayrıca sadece gece de uyumamalıdır. Uyku için sünnet-i seniye çerçevesinde tavsiye edilen zaman dilimleri fıtrata ve biyolojik sağlığımıza en uygun vakitlerdir. Bir hadis-i şerifte Efendimiz gündüzün evvelinde uyumak dalgınlık, ortasında uyumak güzellik, sonunda uyumak ise ahmaklıktır buyurur. Yani Peygamber Efendimizin sünneti olan öğle uykusu, buna kaylule diyorlar Araplar. Uyku apnesi sendromu olan fertlerin gündüz uykululuk semptomlarını da gidermeye yönelik önemli bir katkı sağlayabilir. Sünnet-i seniyeye ittiba etme şuuru ile gerçekleşen Zamanlaması fıtrata uygun olan kısa süreli uyku bile hem bedenimize hem de ruhumuza şifa olabilir arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki enteresan bilgiler serimiz videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.